Hayatının damla damla akışını izle.
Video hoşuna giderse beğeni atıp abone olmayı unutma. İyi seyirler. Karşımızda Diana var. Diana'ya karşı bu ürünlere girmek çok uygundur, haberiniz olsun. O yüzden değiştirmedim, hiçbir şey de söylemedim. Önemli olan bu arkadaş challenger olmuş mu? Önemli olan bu arkadaş nasıl oynuyor? Bak izle, kendin karar ver. Şimdi karşımızda Diana var. Diana'ya karşı tekrardan Doran Yüzüğü başlayacağız. Doran Yüzüğü'nün önemini zaten biliyorsunuz. Manasız şampiyonlara can yenilenmesi veriyor. Can yenilenmesi Diana'ya karşı oynarken çok önemli. Çünkü bizim suratımıza girecek, götümüze girecek. Götümüze gireceği için biz ne yapacağız? Savaşacağız, oto vuracağız. Ghost'umuz var, Ignite'ımız var. Geriye geriye oynayacağız. Bunu Irelia'ya karşı ne yaptıysak bunu da aynısını yapmaya çalışacağız. İşte Irelia'nın, ee, pardon Diana'nın Azim artı elektrosu var. Her komboda bizim yarı can bırakabiliyor ve hasar yemeden çıkabiliyor. Neden? Çünkü kemik zırhı var. Bayağı zorla, zorlayan bir lane. Dikkatli izleyin. Karşınıza bu şekilde rünlerle bir Diana gelecektir. Lütfen ama lütfen dikkatli izleyin. Tamam. Vladimir'im zor, Darius bu. Vladimir. Şimdi gidip karşı jungle'a bir tane totem atacağız. Hazır olun. Arka plan harika. Teşekkür ederim. Sen daha harikasın. Challenger olunca ne oluyor? Ne demek Challenger olunca ne oluyor işte? Allah kafa attım, pardon. <laughs> Pardon. Yani Challenger olursun işte, en yüksek elo değil mi? En yüksek lig değil mi League of Legends'ta? Teşekkürler abi. Rica ederim. Elo ne? Gold Elo'dayız dostum. Bak başlığı oku. West kasıyor musun? Daha iki gün önce West Master oldum. Ünlemlik yazıp accountlarıma bakabilirsin. West Master account'uma ulaşabilirsin. üç bak şu an hesaplarım orada var zaten. Archelaus ustalık bir yazıyor, gördün mü büyük harflerle? O West şu anda. Büyük harflerle olan. Daha geçen West Master oldum. Oynamıyorum. Oynadım, oynadığım zaman Grandmaster olmayı da planlıyorum. Çok güzel contentlerim var. Yani şu anda öğreticiye odaklanacağım. Ama gerçekten büyük döneceğim. West'te Grandmaster kasacağım yayında. Benimle umarım birlikte olursunuz bu sırada. Ben şeye gideceğim. Sınavım olacak. Final, e, finallerim var benim. Mezun olacağım artık. Mezun olduktan sonra esas content başlıyor. Ben Elite beş yüzde de content yapacağım. Emin olun yapacağım. Ee, YouTube'da contentlerim olacak. Twitch'te contentlerim olacak. Hakkımda kısmına bakabilirsin. Bölümme, sınıfıma, son sınıfım mezun olacağım. Gold ile yazmıyor ama bilgin olsun kanka, yanlışım varsa düzelt. Ustalığa kadar full öğretici Vlad diyorum. Ustalığa kadar full öğretici Vlad dediysem sıfırdan başlamam gerekiyor. Sıfırdan başladıysam şu anda e, ligim gümüşle gold arasındadır. Ama tabii ki sen şu anda bunu bilmiyorsun. Belki de ben elmas olduğumda gelmişsindir yayına. O yüzden sıkıntı yok. E, kusura bakma. Kusura bakacak bir şey varsa ortada kusura bakma. Haklısın yani. Sıkıntı değil.
Oğlum niye öleyim? Niye öleyim? Niye öldürdün beni? What the fuck? Evet evet, bilgisayarı <laughs> tost makinesi olan var. Şampiyonla da yapacağım mı? Ne şampiyon lan? Başka şampiyonlarla mı?
Wonderful.
Elite beş yüzde saçınla hava at. Nasıl yani? Saçım yok ki benim. Nasıl hava atayım? Hangi saçımla? Patates'e teşekkürler. Takip ettim. Gidiyorum. İyi yayınlar. <laughs> Görüşürüz. Patates'e teşekkürler derken?
Wonderful.
Patates'e çıkmadım ki ben son zamanlarda. Oyun başlarken kostüm seçmede oyun içi kostüm var. Bakın anlamıyorsunuz. Tamamen iman gücü. Bakın. İmanınız ne kadar kuvvetliyse, var var dalga geçiyorum ya. İmanınız ne kadar kuvvetliyse o kadar, gördüğünüz gibi bak. Gördün mü? Nasıl bir anda kostüm oldu? Yenilmeyi düşünüyor musunuz? Şu anda değil. Yani en azından elmasa kadar yenilmeyi düşünmüyorum. A F K bizdeymiş galiba. Diana var karşımıza. Devam edelim şimdi. Doran yüzüğü aldım. Ghost Signal Air'e girdim. Air'i hangi durumlarda alınıyor? Hadi. Çabuk söyle. Şampiyonla mı? Hayır. Yapmayı düşünmüyorum canım. Sen boş ver ban sebebini. Kardeşim ben bir şey yapmıyorum ban yedirecek. Allah Allah ya. Sen bana söyle Air'i ne zaman giriliyor? Söyle. Cevap ver ya, öğretmenim ben burada bir şey soruyorum sana. Mele şampiyon, mele şampiyon. Aferin, bravo, bravo. Bravo, bu kadar. Öğrencilerim bak, iyi öğrencilerim hemen cevap veriyor bana. Yaramazlar boş yapıyor chatte. Neymiş efendim? Banmış bilmem neymiş. Mele şampiyon nedir? Yakın dövüş şampiyonudur. Ben uzak dövüşüm bak, menzilim var. Onun menzili yok, bu kadar. <laughs> Allah'ın sevgili kulu olmak ne zamandan beri ban sebebi kardeşim. İşte bu ya, işte bu ya. Oha, totem atmayı unuttuk. Niye söylemiyorsunuz? Bakın oyuna her girdiğimde abi kuşlara totem at deyin, tamam mı? Hem böylelikle siz de oyuna başladığınızda kuşlara totem atarsınız. Anlaştık mı? Hem de bana hatırlatmış olursunuz. Çünkü ben de yeni öğreniyorum. Şimdi Diana'ya karşı kemik zırhı olan bir karakter ve Q'suyla sürekli dürten bir karakter ve dodge'lanabilen bir skill değil. E biz dokunmayacağız. Lane'e dokunmayacağız. Last hit yapacağız. Diana yaklaştı mı Q'yu bas. Aha W başlamış. Tamam, şu an <laughs> bu hasar vuramayacağız zaten. İkinci şans girmiş. Kemik zırhı yok. Onu öğrenmiş olduk. Hop. Q'ya basamadım. My bad. Bu tamamen my bad. Orada Q'ya basmam gerekiyordu. Birazcık tamamlayalım şöyle. Şöyle birazcık keselim. Kırmızı Q'm var. Savaşabilirim. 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 Aynen öyle. Bakın korkmak yerine savaştım. Kırmızı Q'mla birlikte ve Doran yüzüğüm sayesinde potunu kullandırdık. Bu kadar. Biz Vladimir oynuyoruz şimdi. Yavaş yavaş kan emeceğiz. Yavaş yavaş. Anladın mı? Yavaş yavaş. Sakin sakin bak. Sakin sakin. Aç ikinci W. Daldır kendine. Bait at Shaco'ya. Gözüktü bu arada Shaco galiba.
Evet gözüktü. Kötü bir gank. Botumu içtim bu arada. Yavaş yavaş. Dokunmuyorum minyonlara. Mele şampiyonlara karşı genelde yapman gereken şey lane'i ayağına çekmek, farm yapmak, adamın ayağına gelmesini beklemek. Sakın ama sakın minyonlara dokunma. Last hit at. Tamam mı? Acilen yok. Atlı kovalamıyor arkandan, arkandan. Çünkü adam menzilsiz şampiyon zaten. Sen menzilsiz şampiyonsun. Kullan. Gücünü kullan. Minyonları ileri itersen yapamazsın bunu.
Üzerinde.
Bak. Yanlış klik attı. Level aldı. Flash aldı. Güzel. Level almasa ölecekti bu arada. Yanlış kliğini değerlendirdik hemen. Ghost bastım. Arkaya doğru koştum ki flash'ta kaçamasın. E W'mu kullandım ama tam şeyin ortasında, safha savaşın ortasında level aldı. Önemli değil. Adamın flash'ından çok daha hızlı geliyor bizim spelllerimiz. O yüzden de aslında Ghost Ignite giriyoruz. Ghost Ignite'ın özelliği hem bu şekilde cheese atmak adamlara. Bir geride duracağım. W'm gelsin. Şöyle bir kırmızı Q. Ölmedi anla ki. Ölmek istiyor. Öldürelim. Na Sorgulamıyorum. Yüksek ihtimal karşınızda yine böyle oynayacaklar. Vladimir'i bilmiyor mu? Beynini mi kapattı bilmiyorum. Ama öldürdük. Önemli olan o. Yani. Önemli olan o. Şimdi bir sürü soru var chatte. Yavaş. Her şeyi okuyamam. Oyun mu oynayayım, anlatayım mı, okuyayım mı? Dur. Yavaş, sakin. Selam, hoş geldin. Favori yayıncım oldun. <laughs> Teşekkürler, hoş geldin Sercan. Kuş Totem, teşekkürler. Finallere ben de hazırlanacağım.
Wonderful.
Bak adam Vlad bilmiyormuş tahmin ettiğim gibi.
Hayati bir
Yanlış item aldım çünkü param yetmiyor. Güzel. Aldık totemi, devam. Param yetseydi e, şeytani külliyat Karamür yapacaktım. Ama Karamür şu an alamıyorum ne yazık ki. Üzgünüm bu durum hakkında. Koşuyoruz wave'e. Sadece Vlad maçlarında mı koçluk yapıyorsun? Kesinlikle. En iyi bildiğim iş Vlad çünkü. Sana ben gidip eğer Jhin'de, ya Jhin'de de yaparım ama ya da başka bir şampiyonda koçluk yapmaya çalışsam dolandırıcılık yapmış olurum. Ben en iyi bilmediğim bir işi yapmam, sunmam. Anladın mı?
Wonderful.
Yoksa çok kolay yani. İnsanları kandırmak, parasını almak, koçluk yapıyorum diye bunu yapan çok fazla insan var. Ben sadece Vladimir'de yapıyorum. Benim işim Vladimir çünkü. Şimdi Shaco'nun geldiğini gördüğüm arkaya doğru kayıtlıyoruz. Box'ın fear'ını yiyecek ve arkadaş öldü. Çünkü flash'ı da yok. Kill almaya çalışacağım. Beklettim. Auto atak atmadım ki kill'i bende kalsın diye. Atsaydım Shaco'da kalacaktı. Önemli olan sizsiniz oyunda, unutmayın. Kill'in sizde kalması çok daha önemli. Shaco gayet güzel bir zamanda geldi. Diana lane'i pushlamaya çalışırken öldü. Şu an ekstra yaptığımız bir şey yok. Ben şu maça kadar daha önce gank aldım mı almadım değil mi? Hatırlıyor musunuz? Yeni, yani beni başından beri izleyenler. Bu maça kadar gank almadım. Şu anda ilk defa Shaco gelip bana gank atıyor. Arkadaşlar ünlem T C yazıp oradaki koçluk kanalına bakabilirsiniz isterseniz. Şu an burada hani tartışılacak bir şey değil o. Almak istiyorsan da orada yazılanları yap. Bana özelden ulaş. Bakarız duruma göre. Şimdi Bayağı e, sıkıntılar yaşıyoruz şu anda. Şu arkadaşı bir burstledik bir kere. Şu arkadaşı şöyle burstleyip çekildik ama öleceğiz. Dodge'lamayı unuttum onu. Pyke'mış o. Farkında değilim Pyke olduğunu. Sıkıntı değil. Hızlı bir şekilde. Ben Karamür almak istiyorum ya. Ben öleceğim düşünmüyorum bir daha zaten bu maç. Karamür'ü stacklemek çok daha önemli. Şöyle bir Karamür. Şöyle bir kuvvet kitabı devam. Yani aslında şu bar çok daha mantıklı. Ama ben Karamür'ü kasabileceğimi bildiğim için ve Mejai'yi rushlayacağım için bunu aldım. Ama sen lütfen ama lütfen şunu al. Tamam mı? Unutma. Ama Karamür'ü bir şekilde eklemeye çalış her zaman. Her zaman aklının ucunda Karamür olsun. Mejai alma bu oyun. Ama niye? Reklam yok. Reklam kullanmıyorum ben. Dost bastım. Çok boş öldü. <gasps> Aa, şanssızlığa bak. Nasıl tutmuyor? Minyon arkasında değildi. Nasıl yani? Oğlum iç, ne? What? Nasıl ya? Oyuna direkt Karamür'le başlayabilirsin dostum. Kesinlikle. Ama sen Vlad'ı yeni oynamaya başladıysan ya da yeni yeni öğrenmeye başladıysan Karamür'le laning yapamazsın. Anladın mı?
Damarımda
Allah korudu. Gerçekten öyle oldu bu arada. Galiba onun da imanı kuvvetli benimki gibi. Gank yiyoruz galiba yine. Anladığım kadarıyla. Bakın en büyük yanlışlardan birisi. Mutlaka Vladimir karşınıza gelecektir. Lütfen şu anti-heal itemlarını almayın. Anlaştık mı? Bu anti-heal item'ın hiçbir mantığı yok Vlad'a karşı. Git hasar al. Daha mantıklı, tamam. E'nin hasar niye değmedi işte ben de onu sorguluyorum ya.
kadehimin yarısı
Şu an bayağı zorlanacağız çünkü adam killini aldı ve ben onu öldüremedim. E, spelllerimiz gelsin, ultimiz gelsin. Yavaş yavaş yine ayağıma bekliyorum, farmımı yapıyorum. İşim yok yani benim şu anda. Tutacağım. İşe yarar da yani ne yapacaksın ki? Adam canı iyileştirmesi önemli değil ki.
bir litre de bana.
Adam hasar vuruyor zaten sana. Senin direkt burstlemen gerekiyor adamı. Mesela şu anda bu item yerine şey yerine basacak yapmam lazım my bad o. Aa, yine bak auto, auto attack sıkıştırdım Q'mun.
Kızın kanı bana
Q'mu atmadan önce auto attack sıkıştırdığımı gördün değil mi? Artık konuşamıyorum. Konuşmayı unuttum <laughs> artık. Dur toparlayacağım. <laughs> beş saattir. Ay. Auto ataklar önemli eğri oynarken. Auto atak Q yaptım. Sadece Q atmadım. Sadece Q da atabilirdim bu arada. Ama yani auto atak da atmak varken niye? Bu arada Diana şu anda şu bilinmezlik küresi değil de daha başka bir item olsa böyle daha fazla vuracak. Daha güzel trade'e girecek benimle. Ama mesela Çok güzel. Bak hiçbir şeyimi kullanmadım. Flash atacağımı biliyorum çünkü. Şu an flash yok. Ben kule altında onu taciz edebilirim şu anda. Şimdi bu minyonları şöyle bir ittirelim. Çünkü Cannon Wave'imiz gelmiş. Yavaş yavaş ittirelim. Yavaş yavaş ittirelim. Tak tak. E'mi nasıl kullandım? Q'mu nasıl kullandım? Şimdi kule altında bu adamın flash yok. Graves'in nerede olduğunu bilmiyorum ama önemli değil. Öldürdüm ben bu adamı. Güzel. Şimdi bakalım Pyke nerede? Graves nerede? Graves top lane'de. O zaman burayı pushlayabiliriz. Pyke'ı göremiyorum. Pyke'ı görüyorum. Çok güzel. Şimdi bunu böyle aldım. Buna Q attım. Buna bu şekilde geldim. Auto atağı vurdum. Şöyle E'yi full, full olarak attım. Buna auto atak attım. Buna Q attım. Bir tane minyon kaçırmam önemli değil. Ne? Ne kadar hızlı ittirirsen o kadar iyi. Flash varmış. Kesmeyi denemiştim ama. Gereksiz de aslında o canla kesemeyeceğim belli ama sonuçta bir şeyler denedik. Flash olmasa belki kesebilirdim kendisini. Şöyle flash'ını pingleyelim. Ölmemize gerek yoktu bu arada, kaçabilirdim. Ben sadece limit testing yapmayı e, denedim. O yüzden. Limit testing önemli. Aynen öyle bak. Bak nasıl biliyor chat. Devam edelim. Roket kemerimizi bitirdik. E, şimdi karamürümüzü kaybettik. Mesela bundan bahsediyorum. Saçma sapan hareketler yapmaman lazım. Az önce karamürü kasmışım. Sonra çöpe attım karamürü. Gerek yok. Öyle hareketler yapma. Ha bu arada Vlad'ı öğrenmek istiyorsan bu hareketleri yapmak zorundasın. Ben on bin maç Vladimir oynadım. Yine böyle garip garip hareketler yapıyorum ki karakterin gücünü unutmayın, test edeyim diye. Çok güzel. Çok güzel. Nice. Bayağı güçlü şu anda. Ee, her zaman söylerim. Roket kemeri rushlamak Vladimir'de çok önemli. Roket kemerden sonra bu hasarları çıkartabiliyorsunuz. Dümdüz koşup kafa attığınızda, combo attığınızda adamları öldürebiliyorsunuz. Yeter artık, beni rahat bırak. Terbiyesiz herif. Ama şu an flash'ın yok senin, biliyorsun değil mi? Bak şimdi bekliyorum. Roket kemeri attım. Kırmızı Q'mun gelmesini bekledim. Gitti. Şimdi bak Pyke'ı görmüyorum bot lane'de. Adamın üstü var, benim W'm yok. Kaç. Bak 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 bak. Gördün mü? Düşünerek oynamak. Beynini kullanmak. Oyunda Pyke var. Geçen maçta hatırlıyor musunuz Evelynn maçını? Evelynn var oyunda dedim. Geri çekildim. Burada Evelynn var dedim. Her zaman da orada Evelynn vardı gerçekten. Çok önemli. Beynini kullan. Sat bunu. Bunu al. Bunu al. Devam et. Kullana, kullanabiliyorsan al. Kullanamıyorsan alma. Benim gibi mal mal ölüyorsan, az önce Graves'e öldüğüm gibi mal gibi ölüyorsan alma Mejai'yi, tamam.
L B gelince ne yapıyorsun? L B gelince valla bir şey diyeyim mi yani? L-, bir tek LeBlanc'a herhalde şey yapamıyorum. Ee, bulamıyorum ne yapacağımı. Gerçekten. <gasps> Allah kahretsin, Mece'yi alacaktım ya. Aynen, mal mal ölüyorsan Mece'yi alma. Bu kadar abi. Gayet gayet açık ve net değil mi? Mece'yi pek edeceksin, Mece'nin yerine ne alacağım? Bak bu oyun ne alınır? Kozmik hızlandırıcı alınır. Kozmik hızlandırıcı alacaksın. Neeko'yu bulamıyor, bulabiliyor musun? Neeko? Tabii canım, Neeko o kadar zor değil LeBlanc'da. Saçmalama. Attım kırmızı köyü. <clears throat> Öldürdüm, kaçıyorum. Şuradan bir kurtlarını var mı kurtları? Yok, tamam, çekelim. Nereden can emebiliriz? Ejder'den can emebiliriz. Ejder'den can emebilirim. Şuradan bir Shaco atlasın buraya. Atla. Atlasana. Neyse bırakıyorum. Mid lane'e gideceğim. Diana gelecek de birazdan. Ondan dolayı dedim bir can emip lane'e gideyim. Hala da gelmedi. Geç kalmış. Neden? Çünkü maviye klik atmış. O yüzden geç kalmış arkadaş lane'e. Tamam. Devam edelim buradan. Yani Lovelo'da LeBlanc'a karşı eğri kızart oynayabilirsin. Çünkü eğri kızart her combo attığında sen de ona geri combo atarsan halledebiliyorsun zaten. Oğlum ben niye Pyke'a doğru ghost attım? Aa, Ezreal varmış, ne güzel. Allah. Allah. Hoppa. Aman aman diyeyim aman diyeyim. Meceleri çöpe atmayalım değil mi? Benim gibi böyle salak salak hareketler sakın yapmayın ha. Roket kemerler e, şeyi dojladım. Graves'in ultisini dojladım. Gereksiz hareketler yani onlar. Aman diyeyim. Hiç gerek yok. Eyvah. Aloy'u top lane'den yarıyor. Toptan, toptan yarak. Eyvah. Deneyim roket. <laughs> Bak paramız var. Ne dedim ben sana param varsa? Bunu al. Tamam mı? Cebine bakıyorsun. Oo, bin beş yüz, bin beş yüz T L'n var. bin beş yüz T L çok para. Al. Sopa al. Hatta anca sopa alabilirsin bin beş yüz T L. Aldın sopayı bak, gördün mü? Paran yoksa ne yapacaksın peki? Tamamla. Ayakkabını tamamla. Buradan git şey al. Şeytanı külliyat al.
Mükemmel.
Hoş geldin Akali. Aşırı büyük. Aşırı büyük bir sopa alabilirsin. Bak bot lane'de olaylar dönüyor. Ben buradaki minyonları aldım. Hemen bot lane'e klik attım. Ne oluyor dedim burada. Neler neler oluyor bu? Neler oluyor burada? Derken Shaco ejderi çaldı. Mükemmel. Graves'i bir aşağı aldık. Şöyle iki kişi ultiye attım mı? Attım.
Sen de öldün. Çok güzel. Mejai'miz ne oldu? yirmi iki oldu. Mis. Bakın yaptığım şey basit gibi gözükebilir. Zaten basit yaptığım şey. Ama orada iki kişi ulti tutturdum. Sadece Graves'e ulti atacak insanlar biliyorum ben orada. Tamam mı? Sadece Graves'e değil. Bak orada Pyke da var. İki kişiye tutturabilirsin ultini. Neden bir kişiye atayım ki iki kişiye atabilecekken? Tamam. O minyonu aldırtmıyorum. Bölümünü atladı az önce arkadaş. Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Böyle W ile öldürelim seni. Parayı da aldık. Mis. Mejai'yi de aldık. Shutdown'u da aldık. Misler gibiyiz şu anda. Çiçek kokuyoruz resmen. Kan değil çiçek kokuyoruz şu anda. O kadar iyiyiz yani şu an. Bak. Al buradaki kuşları base atmadan. Niye kuşları alabilecekken gideyim durduk yere base atayım değil mi? Bak. Şu anda gold elo'dayız canım. Başlığı okuyabilirsin. Neden gold elo'dayız şu anda anlarsın. Hop. Al Rabadon'u, devam et. Ben bir fark göremiyorum bu arada. Bakın gümüşten başladık oynamaya. Ben hiçbir fark göremiyorum şu anda. Gümüşte de aynı oynuyorlar. Gold'da da aynı oynuyorlar. Tamam mı? Ben de bunu anlatmaya çalışıyorum zaten. Dedim ki ben bu seriye başlarken bronz, demir, bronz. Gerçi demiri eklemeyelim. Demir çok ayrı bir muhabbet. Bronz, gümüş, gold. Bunların üçü de aynı şeydir. Tamam. Durum böyle olunca bu elo'ya mensup bir sürü arkadaş var chatte. Her hepsi aynı oynuyor zaten. O yüzden dikkatli izlesinler. Hani ne kadar aslında basit. Sadece Vladimir'i kullanmayı bilirsen, minyon kesmeyi bilirsen. Anladın mı? Item almayı bilirsen. Zaten item alsan direkt gold'sun yani. Gold'dakiler sadece item almayı biliyor. Görüyorsun bu gümüşle aynı mekaniklere sahipler. Sadece ne item alacağını biliyor. Bak mesela bu bilmiyor. Bu çocuk mesela niye gold? Geldim oraya. Merhaba diyelim, selam diyelim. Ignite atalım.
Wonder.
Bir kere yavaş yavaş oynuyoruz. Penta mı geldi? Penta gelmiş olabilir. Dur bakalım.
Wonderful.
Yoktan penta ha? Ne güzel. Klasiktir benim bu zaten yoktan pentalarım. Ghost sayesinde oluyor bunlar bu arada. Haberiniz olsun. Ghost olmasa e, böyle kovalayamam yani adamları. Itemization da var tabii ki. Itemization da önemli. Rabadon, Mejai'yi vesaire vesaire. Ah be, flash atmasa öldürecektik onu da. Almalarını önermiyorum. Almalarını önermiyorum. Tabii dinlemeyecekler beni. Şimdi bunu da hemen olayını anlatayım. Çok daha yüksek elolarda. E, şu anda önemli değil. Ben zaten oyunu her türlü bitireceğim de.
Diyelim ki Elmas Elo'ya veya işte Master, Grandmaster Elo mensupusunuz ve şeyi bilmiyorsunuz. Bakın. İnhibitör. Oyunu bitiremeyeceksen yüzde yüz. Dakika yirmi birden önce inhibitör alınmaz. Sebebini söylüyorum. Sen bu inhibitörü alırsan bu minyonlar sürekli pushlar. Bu adamlar burada rahat bir şekilde kulelerin altında farm yaparlar. Tamam mı? Durum böyle olunca bakayım bir M R'ları var mı bir dakika. Yok M R'ları, devam. Durum böyle olunca hem buradan para kasarlar rahat bir şekilde, hem burada X P kasarlar, senin level'ına yetişirler. Oyun kötü giderse, bir şekilde dönerse sen buradan bu inhibitörü aldığına pişman olursun. Tamam mı? O yüzden dakika yirmi birden önden önce alma. Sen bu inhibitörü al, sonra Baron play yap. bir üç bir yap. Oyunu bitir. Ama tabii oyunda insanları kontrol edemiyorsun. Sen ünlemi spamle, ünlemi spamle, spamle, spamle alırlarsa anla ki. Tamam. Devam edelim bakalım. Smurf Q mu? Hayır, Smurf Q değil burası. Smurf Q'da oynamanın mantığı yok ki öğretici yapıyorsan. Kendi elon olmuyor. Şimdi Ghost'um yok. Aloy'u herhalde Darius gider diye düşünüyorum. Önüne geçelim. Şey olmasın. Salak salak hareketler sergiliyor da arkadaş, ondan korumaya çalışıyorum. Teklerim bu arada ama bir şey kullanmak istemiyorum. üç kişiye tutturmadığım sürece. Ya bunun gibi mesela işte birden fazla kişiye tutturmayacağım sürede, sürece neden kullanayım, anladın mı? Roket gerim, kemerimi. Allah'ım konuşamıyorum. Ah, yardım edin. Konuşmayı unuttum. Siz anladınız ama birden fazla kişiye tutturdum, ondan sonra girdim. Yoksa yani ben Graves çoktan teklemiştim zaten. Ama ne anlamı var yani bir kişiye roket kemer atmanın bu kadar güçlüyken, birden fazla hero'yu tekleyebilecekken. Ezreal ölmüyor çünkü üçlü kuvveti var. Üçlü kuvveti olduğu için. O ne lan? Saklansam göremezler değil mi? Göre görüyorlar mı? Dur bakayım. Ha, göremiyorlar gerçekten. <laughs> Gör gözükmüyor. Aa, gözüküyormuşum. <laughs> Dur bir daha saklanayım. Aa, oğlum nasıl ya? Peki işte zaman yayın sonunda Allah'tan sola doğru klik attım, yoksa stun yiyip kombolanacaktık, ölecektik ha. Aman diyeyim. Şimdi bunu ghost basıp öldürebilirim. Gerek var mı? Yok, birden fazla kişi öldürebilecekken neden? Sadece Ezreal'a ghost kullanayım değil mi? Oğlum nasıl ya, minyon arasından vuruyorsun? Yavaş lan. Makine. Q makinesi. Allah, ruhumuz gitti. Kaç. Kaç. Çok vuruyor. Hemen şöyle bir tentacle'a dodge atalım. Hop. Yani yetmiyor oyunculara dodge attığımız, artık makineye de dodge atıyoruz. Bak şimdi hareketi izle. Aa, atmadı. Niye atmadı acaba? İlginç. Kaç paramız var bizim? Bakalım M R'ları var mı? Var, tamam. Seri içine doğru gidelim.
Şu an her şeye tek atıyoruz. Kamplara da tek atıyoruz. Kendi benzine bak, orada tahta gözüküyor gözüküyor, sen de gözüksün. Ne? Gold elden kurtulmaya çalışacağım birisi olsam ve karşıma Selçuk sövebilirdim. İşte o benim sorunum değil, işte o Riot Games sorunu yani, anladın mı? Smurfing yasak değil ne yazık ki. Bunu sadece ben değil birçok insan yapıyor. Sıfırdan kasan bir sürü insan var biliyorsunuz. Devam edelim. Pişik değneğimizin parası birikmiş. elli gold dans edelim. Dans ettiğiniz zaman daha hızlı para birikiyor. Bakalım. Aa, chatte ne neler yapmış. Dershane var, yatmam lazım. İyi geceler. Yayın sonu ne zaman işte bilmiyorum, nereye kadar giderse yapıyoruz bak şu anda. Aa, abone hedefini yenile. <laughs> Bağırma tamam. <laughs> Tabii tabii. Darius'un chat'e bak, bakacağım şimdi. Ne yazmış? Bak ayakkabıyı almadım, gördün mü? Param vardı çünkü deli gibi. Neden alayım ki? Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Um, Hexakusa kemer. Mejai. Gayet güzel. Bakalım M R'ları var mı? Seri var. Onun dışında M R yok. Tamam. Adamların hepsi doğdu. Ben şimdi artık bir eğlenmeye gidiyorum izninizle. Öğretecek bir şey kalmadı zaten. Early game'de Diana'ya karşı nasıl oynamamız gerektiğini gösterdim. Taco da yardım etti bayağı. Bayağı hızlı bir şekilde bitirdik. Sadece Snowball oluş nasıl olduğumu e, nasıl olduğuma bakabilirsin Snowball'un. O, o ruhumu çekerse ölürüm. Tamam. Çünkü ruhum dışında bana vuramazlar. Sadece emotional damage yiyebilirim. Onun dışında damage yemem. Bir şey deneyeceğim. Tamam. Atabiliyormuşum. Tamam. Buna da atabiliyormuşum. Ah, he, he. Smoke screen. <laughs> Graves'in W'su. Önümü göremedim. Okey. G G. Ölmemize gerek yoktu da işte eğlenmeye çalıştım yani ondan. Devam devam. Early'de lane'imi kazanıyorum. Late'de ve T F'de iş yapamıyorum. Vlad'da ne önerirsiniz? Beni izlemeni öneririm. Çünkü ben her zaman lane'imi kazanıyorum ve neler yapman gerektiğini hepsini söylüyorum. Zaten YouTube'a da gidecek bu. Bu seri YouTube'a da gidecek. Arkadaşlar gidip izleyebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olabilirsiniz bu arada. Benim YouTube'um da var. İçerikler yapmaya devam ediyorum. Ee, bu eğer yayınları kaçıran varsa, yayını izlemeyi sevmeyen varsa vesaire vesaire bunların hepsi gidiyor YouTube'a.
İyi geceler. İyi geceler, hoş geldiniz. İkiden fazla ölen Vlad mı olur? Özür dilerim, evet. Biraz trolledim. Normalde ölmem, ölmeyi de sevmem. Görüyorsunuz zaten. Bir, bak burada da trollemişiz bir kere. Birden fazla ölmeyi sevmem. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Birden fazla ölmek zaten ideal değildir Vladimir'de. Ölmemeniz lazım.